Sayın Çiğdem Koncagül, buyurun.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü bütçesi üzerine AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle Yüce Meclisi, aziz milletimizi ve Tekirdağlı hemşerilerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, yirmi yıllık AK Parti iktidarımız döneminde her alanda olduğu gibi meteoroloji alanında da birçok yeniliğe imza atılmıştır. Meteoroloji konusunda ülkemize ve vatandaşlarımıza hizmet sağlayan tek kamu kurumu Meteoroloji Genel Müdürlüğü'dür. Hava tahmin tutarlılık oranı yüzde doksanların üzerinde olan pek çok sektörün meteorolojik bilgi taleplerini karşılayan Meteoroloji Genel Müdürlüğü, yüksek teknolojiyi kullanan güçlü, teknik ve stratejik bir kurumumuzdur. Meteoroloji Genel Müdürlüğü iki bin üç yılı öncesinde otuz bir olan otomatik gözlem sistemleri sayısını iki bin yirmi bir yılında iki bin kırk sekize çıkarmıştır. Uzun mesafe kirleticilerinin tespitine yönelik ülkemizde mevcut durumdaki on bir asit yağmuru istasyonuna ilaveten iki bin yirmi bir yılında dört asit yağmuru istasyonu daha kurulmuştur. Meteoroloji bir ilki gerçekleştirerek meteorolojik okur yazarlığın arttırılmasına yönelik faaliyetlerde kullanılmak üzere mobil gözlem ve tahmin merkezini hizmete almıştır. Bunun yanı sıra tamamen yerli ve milli teknoloji ile hazırlanıp hizmete sunulan mobil uygulamayı telefonlarınıza indirerek hava tahminlerini daha hızlı ve kolay bir şekilde takip edebilirsiniz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Antarktika'da söz sahibi otuz ülkeden biri olma vizyonunu esas alarak Ulusal Antarktika Bilim Seferlerine katılım sağlanmış, ilk otomatik meteoroloji gözlem istasyonu kurulmuştur. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Müdürlüğü ürettiği meteorolojik bilgileri ve yayınladığı uyarıları özellikle tarımsal faaliyetlerde etkin olarak kullanmakta ve sivil toplum kuruluşlarına üye yaklaşık beş milyon üreticimize bu veriler anında ulaştırılmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, M G M tarafından karayolu tahmin sistemi geliştirilmiş ve Türkiye'nin otomobili girişim grubu TOGG arasında Şubat iki bin yirmi bir tarihinde protokol imzalanmıştır.
Protokol kapsamında sürücüye anlık gözlemler tahmin, erken uyarılar ve rota önerileri sunulacaktır. Diğer taraftan Cebeli Tarık Boğazı'ndan Hazar Denizi'ne kadar beş günlük hava ve deniz tahminleri denizcilere ulaştırılmakta, iki bin beş yüz denizci ve balıkçımıza da meteorolojik uyarılar S M S ile iletilmektedir. İHA, SİHA operasyonlarının planlanması ile ülkemizde ve sınır ötesi operasyonlarda meteorolojik destek Türk Silahlı Kuvvetlerimize verilmektedir. Sayın milletvekilleri, Türkiye, vatan denilince insanın aklına büyük ve güçlü hikayemizin geldiği güzel ülkemiz. bin dokuz yüz altmıştan bugüne her on yılda bir darbe yaşamış, muhtıralar görmüş, sosyal, siyasi ve ekonomik olarak çeşitli operasyonlara şahit olmuş ülkemiz. Bilgi ve sanayi devriminin bilerek dışına itilmek istenen ülkemiz. İşte biz bu makus talihi yıkmak ve ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak için yirmi yıldır milletimizin kabiliyetini ülkemizin teknik altyapı ve vizyonuyla birleştirmek için mücadele ediyoruz. Biliyoruz ki, biliyoruz ki onurlu ve ilkeli mücadelelerin bir bedeli vardır. Biz mücadelemize hiç durmadan Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde devam ediyoruz. Bölgesel ve küresel güç kavramını bizim iktidarımızda duyan muhalefetin ve uluslararası kur operasyonlarının karşısında haysiyetli bir duruş sergileyerek sırtımızı yere getirmek isteyenlere inat Türkiye diyoruz. Her alanda teknolojiyi geliştiren, üreten, ihraç eden, Ar-Ge çalışmalarıyla geleceğe umut olan vizyonla çalışıyoruz. Önce insan diyoruz. Devletler hizmetle, projeyle, vizyonla büyür diyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde başlattığımız milli ve yerli atılım hamlesini her alanda başarıya ulaştıracağımıza olan
Tamamlayın sözlerinizi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde başlattığımız milli ve yerli atılım hamlesini her alanda başarıya ulaştıracağımıza olan inancımızla ülkemizi iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştırana kadar hiçbirimize durmak ve yorulmak yoktur. Dünyanın neresine gidersek gidelim artık Türkiye'ye umutla bakan insanlar var. Bu iklim kolay oluşmadı. Ülkemiz için çalışan, emek veren herkesi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'min yolu açık olsun diyorum. Bütçemizin vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.